Merhaba sevgili Elika anneleri, ben diyetisyen Ayşe Ülger. Bugün sizlerle hep birlikte biz annelerin mutfaktaki kurtarıcısı olan bebek bisküvisi yapacağız. Ev yapımı bebek bisküvileri markette satılan bisküvilere göre bir miktar daha sert yapıda olduğundan diş çıkarma döneminde bebeklerinize diş kaşıma bisküvisi olarak ikram edebilirsiniz. Ya da süt ya da yoğurtla bekleterek güzel bir ara öğün seçeneği olarak bebeklerinize sunabilirsiniz. Şimdi hazırsanız hep birlikte malzemelerimize bakalım.
Bisküvi için gereken malzemelerimiz: 1/4 çay bardağı bebek irmiği, yarım su bardağı tam buğday unu. Eğer bebeğiniz 8 aydan büyükse tam buğday ununu badem unu ya da kinoa unuyla karıştırabilirsiniz. Böylece besin değerini bir miktar daha arttırmış oluruz. Bir tepeleme tatlı kaşığı ev yapımı yoğurt, 1 yemek kaşığı keçi boynuzu özü, çeyrek elma rendesi. Ben cam rende kullanıyorum. Sizler de lütfen ek gıda döneminde bebeklerinize cam rende kullanmaya özen gösterin. Böylelikle elmada ya da rendelediğiniz meyvede herhangi bir besin kaybı yaşanmamış olur. Ve 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı. Öncelikle unumuzu ve bebek irmiğimizi bir kaba aldık. Üzerine rendelemiş olduğumuz elmayı ilave ediyoruz. Sırasıyla yoğurt, keçi boynuzu özü ve tereyağını da ekleyerek elimizde yumuşak bir hamur elde edene kadar karıştıracağız. Bu noktada eğer hamurunuz çok cıvık olursa bir miktar daha un ilave edebilirsiniz. Ölçüleri aynı oranda arttırarak isterseniz hamurunuzun fazlasını buzluğa kaldırıp kullanmak istediğinizde çıkartıp çözüp tekrardan bisküvi hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi hamurumu karıştırıp son halini size göstereceğim. Hamur tam istediğim kıvama geldi. Hiçbir malzeme eklememe gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan gayet yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi hamuru elimle düz bir zeminde ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde düzelteceğim. Elimle düzeltip incelttiğim hamuruma artık şekil verebilirim. İsterseniz siz de benim gibi bıçak yardımıyla keserek standart bisküvi formu oluşturabilirsiniz. Ya da şekilli kurabiye kalıplarıyla eğlenceli şekiller hazırlayabilirsiniz. Veya bir çay bardağından faydalanarak Üzerine basarak yuvarlak bisküvi formları elde edebilirsiniz. Tekrar bıçakla keserek ben standart formu korumaya çalışacağım. Bu noktada isterseniz bir çatal yardımıyla üzerine hafifçe bastırarak gerçek bisküvi efekti yaratabiliriz. Şimdi hazırladığım bisküvileri fırın kabıma aktaracağım.
Her zamanki gibi bebeklerimize ikram etmeden kendimize bir parça ayırmayı unutmuyoruz. Son derece lezzetli. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun canım anneler.